Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Seyit Ekber Tanrı'da. Sizlerle kendi kişisel gelişimimle ilgili yapmış olduğum deneyimler, tecrübeler hakkında biraz konuşmak istiyorum. Sana şimdi bir şey soracağım. Hayatında şu an içinde bulunduğun şeylerden daha fazlasını istedin mi? Daha çok para, daha iyi bir iş, daha sağlıklı bir beden, daha huzurlu bir yaşam, ailen ve çevrenle daha sağlıklı ilişkiler. Hatta belki de bunun için gece gündüz dua ettin. Kalbinden istedin, değil mi? Ama sana bak dürüst bir şey söyleyeceğim. O duaların birçoğu gerçekleşmedi veyahut da hayal kırıklıklarına uğradın. Sen ömrünü dua etmekle geçirdin ama birçoğunu istediğin gibi bulamadın. Belki de bu yüzden dua etmeyi bıraktın da diyebilirim. Belki de bırakmadın. Ama dua etmeyi karşılığını görmediğine kendini inandırdın. Peki hiç düşündün mü bunu? Belki de asıl mesele senin dualarında değil, ne istediğinde değil, nasıl istediğinde, nasıl gördüğünde veyahut da duanın karşılığını nasıl olması gerektiğini fark etmediğinde. Belki de Allah senin dualarını kabul ediyor ama sen görmüyorsun. Çünkü Allah kendisi der, dua edin, sizin duanıza icabet edeyim. Yani her türlü şekilde Allah senin duanı öyle ya da böyle bir şekilde karşılığını verir. Ama gecikmeli verir. Ama bu dünyada ama ahirette mutlaka verir. Ama sana yararlı olacak şekilde verir. Tam istediğini istediğin şekilde vermeyebilir. Çünkü Allah'ın sistemi olan madde alemi içerisindeyiz. Ve bu sebepler zincirinin tam olarak anlamadığımız için yıllardır aynı yerde sayıklayıp duruyoruz. Çünkü sen veyahut da ben sistemi anlamadık henüz. İşte bugün bunu konuşmak istiyorum arkadaşlar. Neden dualar bazen olmaz veya olur da biz fark etmeyiz? Allah bize neyi göstermeye çalışıyor? Ve aslında nasıl bir yol izlesek ya da biz neyi görmeliyiz ki dualarımızı gerçek olduğunu, gerçekleştiğini veyahut da gerçekleşme ihtimalini arttırırız. Artar diyorum çünkü Allah kimsenin duasını tam tamam vermeden karşılıksız bırakmaz. Ama olabilecek duaları, olmayacak duaya da amin demenin anlamı yok. Çünkü Allah yapılan duaların tüm karşılığını öyle ya da böyle bir şekilde vereceğini kendisi beyan ediyor. Çok karmaşık değil arkadaşlar. Aslında her şey çok basit. Gelin bu konuyu birlikte bir güzelce irdeleyelim. Dua etmek biz insanlar için, yaratılanlar için çok güzel bir olgu. Hatta vazgeçilmez bir olay desek yalan söylememiş olurum. Çünkü dua bizi Allah'a bağlıyor, kalbimizi temiz tutuyor. Evrenle, yüce yaratıcıyla olan ilişkimizi kuvvetlendiriyor. Ama şunu unutmayın arkadaşlar, dua bir sihirli değnek değil.
Sihirli değnek değil derken kullanmasını bilmeyene, kullanmasını bilen için ise dua gerçekten ama gerçekten sihirli bir değnek. Öyle oturduğun yerde Ya Rabbi bana zenginlik ver, huzur ver, sağlık ver deyince hayatın içinde aniden hiçbir şey değişmiyor. Allah duaları elbette duyuyor, kabul ediyor. Ama biz fark etmiyoruz birçoğunu. Ama çoğu zaman da o duaların cevabını bize fırsatlar yoluyla veriyor. Mesela karşına bir insan çıkıyor, bir iş teklifi geliyor, bir fikir doğuyor. Ama sen o fırsatı ciddiye bile almıyorsun. Hatta çoğu zaman korkup geri kaçıyorsun. Sonra da dönüp diyorsun ki ben dua ettim ama bir türlü olmadı. Aslında fırsat olarak karşına çıktı ama sen onu görmedin. Senin elinden kayıp gitti. Sen o kapıyı çalmadın, o fırsata bile bir fırsat vermedin. İşte çoğu zaman böyle kaçırıyoruz. Rabbimizin bize verdiği cevapların, dualarımızın karşılığını görmüyoruz. Bazen görsek bile oraya adım atmaktan korkuyoruz. Çünkü korkularımız bize hareket etmemizi engelleyecek korku sistemimizi, beynimizi kilitliyor. Çünkü dua ettikten sonra oturup hep bekliyoruz. Hiçbir şey yapmadan, aksiyon almadan, eylem planı yapmadan, seçimler yapmadan. Halbuki dua bizi harekete hazırlayan bir şey. Sen dua ettin mi? Ettim, tamam ama böyle olmaz. Şimdi o duanın cevabını almak için gözünü açmalısın, ayağa kalkmalısın, harekete geçmelisin, seçimler yapmalısın. Yoksa dua senin için boş bir hayal, benim için boş bir hayal gibi havada asılı kalır. Sonra biz dua ediyoruz, olmuyor diyorsun. Bunu fark ettiğinde hayatının gerçekten değişmeye başlayacak kardeşim. Hareket olmadan duanın da bir önemi kalmıyor. Çünkü dua etmek, inanmak sadece başlı başına bir olgu değil. Hareket ve eylem planı şart. Eylem yapmazsan duanın karşılığını alman nerede imkansız bir şey. Bak şimdi arkadaşım, güzel insan. Sen Allah'tan bir şey istediğinde o genelde sana bir kapı, bir fırsat olarak karşına getirir. Sen dersen ki mesela Rabbim bana yurt dışında güzel bir hayat nasip et. Tamam, güzel bir dua, güzel bir istek. Birçok insan hayalini süsleyen bir olgu. Ama sen pasaport bile almaya, çıkartmaya gitmiyorsun. Başvuruyu bile yapmıyorsun. Sonra diyorsun ki benim duam kabul olmuyor. Ya da diyorsun ki kendi işimi kurmak istiyorum ya Rabbi. Bana önümü aç diyorsun ama bununla ilgili olan eylem gerçekleştirmiyorsun. En küçük bir araştırma, en küçük bir aksiyon yapmıyorsun. Bir kursa gitmiyorsun. Dükkan dükkan gezip nerede iş yapacağınla ilgili bir araştırma yapmıyorsun. Sonra da Allah'a diyorsun ki benim duam kabul olmadı. Allah sana durduk yere torba torba havadan dolar gönderemez ki, euro gönderemez ki. Çünkü bunlar sebepler aleminde bir sebebe ihtiyaç var.
Ama sen öyle insanlar karşına çıkartır ki, öyle konuşmaları duyarsın ki, öyle videolar izlersin, öyle ortamlara girer çıkarsın ki, işte sen bu hareket ve aksiyon içine girdiğin zaman Allah senin dualarının cevabını karşına fırsatlar olarak çıkartır. Ama biz insanların çoğu bunu fark etmeyiz bile. Çünkü zihnin hep bir mucize bekler. Tembellik yapıp konfor alanında hareket etmeden ömrünü geçirip bir mucizenin kendini bulmasını bekler. Sanki gökten kese kese para yağacakmış gibi. Halbuki Allah madde aleminde sistemini sebepler üzerine kurmuştur. Yani sen dua edersin. Allah da o duanın cevabını sana bir vesileyle, bir fırsatla bir şekilde gönderir. Ama sen onu yakalaman, görmen, o kapıyı çalman, o kapıyı çaldıktan sonra içeri girmen gerekir. O zaman duanın karşılığını kat be kat almaya başlarsın. O yüzden dua ettikten sonra etrafına iyi bak. Kimlerle tanışıyorsun? Neler duyuyorsun? Hangi kapılar çalışıyor? Belki de Rabbim sana tam yolu gösteriyor. Senin sadece o yola girmek, hareket etmek, o yolda yolcu olman gerekiyor. Ve bu sayede dualarının yavaş yavaş karşılığını almaya başladığını göreceksin. Şurada şunu eklemem lazım. Bir ifadem yanlış oldu sanırım. Allah dilerse gökten kese kese para, euro, dolar göndermeyi bırakın. Altın gönderir, mücevher gönderir. Bu Allah için yapamayacağı, edemeyeceği bir şey değil sümme haşa. Lakin sebepler aleminde bu tür şekilde insanlara bir şey göndermez, göndermek istemez, yapamayacağından değil. Kulunun gayretini, alnındaki tere aktığını gördüğü zaman isterse kese kese altın da gönderir. Lakin kulunun gayretini bekler Allah. Buradaki şerhi düzelteyim. Yanlış bir cümle kurup günaha ya da yanlış bir şey ifadeye verip yüce yaratıcının huzurunda günahkar olmayalım. Kendi gelişimi anlatacağım derken zinhar şey günahkar biri de olmak istemem. Bunu dedikten sonra diğer sohbetimin bölümüne devam ediyorum. Kusura bakmayın böldüğüm için. Bak kardeşim, inanç çok önemli. Gerçekten insan kalbinde Allah bana yol açar diye güveni olması kadar güçlü bir şey yok. O tam inandığı zaman gerçekten önündeki bütün yollar açılır. Ama iş sadece orada kalınca bir yere varmaz. Çünkü Allah çalışana emeğinin karşılığını verir. Yani inancın varsa ve ona inancı ayağa kalkması için harekete geçmen lazım. Aksiyon alman lazım. Peygamberlerin hayatlarına bak mesela. Dua ettiler, sabrettiler ama aynı zamanda harekete geçtiler. Dua edip sadece yan gelip yatmadılar. İnsanlara tebliğ etmek için şehirden şehire, beldeden beldeye gittiler. Yani sürekli aksiyonlar aldılar.
Mesela savaş meydanlarına çıktılar. Şehir şehir dolaştılar, mücadele ettiler. Mesela örneğin Hz. Musa'nın duasını ve yakarışından sonra Allah ona asasını yere vurmasını emretti ve istedi. O da asayı yere vurmasıyla eylemi gerçekleştirdi, hareket etti. Asayı yere vurduğu an Allah denizi yardı ve Musa'yı ve kavmini bu şekilde kurtardı. Allah dileseydi asayı yere vurmadan da denizi yardırırdı ve Musa'yı ve kavmini yine kurtarırdı. Ama o kulunun duasının karşılığında eylem yapmasını istedi ki Allah onun önüne denize yararak açtı. Burada eylem gerçekleştirdiği kısım asayı yere vurmasıydı. Yani Allah peygamberlerine bile bir şeyleri verirken dualarının karşılığında bir eylem yapmasını istiyor. Sen şimdi bunu anladın mı? Tam olarak mesele işte bu. Sen şimdi diyorsun ki ben her sabah şu sureyi okuyorum ve hala neden zengin olamadım? Kardeşim, cevabı çok basit. Dualar çok önemli. Allah'ın cazibesini, rızasını cezbetmen için, celbetmen için dualar çok önemli. Okuduğun dualar, ayetler, sureler tabii ki de başlı başına inkar edilemeyecek birer hakikat, birer gerçek. Ama Allah bunun için duaların yanında aksiyon yapmanı bekler. Hareket etmeni bekler. Sadece duayı okuyup yan gelip yatmanı beklemez. Işığın açılmasını istersin, lambayı açılmasını istersin. İstediğin kadar güzel söz söyle, lamba açılır mı? Ta ki ayağa kalkıp lambadaki düğmeye basana kadar. <clears throat> Çünkü Allah bereketi boş oturana değil, zenginliği ve başarıyı dua edip kalben inanan ve çalışan kimse ise ona verir. Bu konuda mümin olsun, Müslüman olsun, kafir olsun hiç fark etmez. İnanana harekete verir. Bu Yahudi olur, Hristiyan olur fark etmez. O kulunun terine, emeğine, çabasına destek verir. Boş bekleyene değil. O yüzden dua et. Tam inancına sarıl. İnancını taze tut, diri tut, tam tut. Ama mutlaka harekete, eyleme geç. Allah sana zenginlik ve başarıyı bu sayede ayaklarının altına serecek. O fırsatları kaçıracak. Küçük bir adım bile olsa mutlaka at. Allah o adımını inan ki büyütür kardeşim. Sen yeter ki niyet et. Kalben tam inan, hisset, harekete geç ve başla. Nasıl ve ne şekilde olursa olsun, yalan yanlış olsun, doğru ya da zor ya da kolay olsun. Başla abi, bir yerden başla. Yeter ki koyul, o yola baş koy. Sen dua et, yolların sana açıldığını, dualarının artık kabulüyle ilgili işaretleri görmeye başlayacaksın. Ben kendi Bir çare bu fakir bu tür konuları değinip sizlere anlatmakta. İlk defa görsel olarak kendimi videonun karşısına geçirdim ve bu videoları yayınlamaya başladım. Umarım sürçülisan ettiysek ya da bir gönül kırdıysak, söylenmemesi gereken bir söz söylediysek affola, affınıza sığınıyorum. Kanalıma abone olmanızı ve bizi desteklemenizi canı gönülden bekliyorum. Bereketle ve selametle kalın kardeşlerim. İyi günler dilerim.